Bugün yirmi bir on iki iki bin dokuz Doğu Anadolu e, Kültür Turizmi için İttifaklar Projesi kapsamında gerçekleştirilen Kars ilimizin somut olmayan kültürel mirasının haritalanması çalışması kapsamında Kars ili Akyaka Merkez, e, ilçesi merkezinde bulunmaktayız.
Murtaza Fitin buraya gelsin.
E, aşıklık geleneği konusunda çalışma gerçekleştiriyoruz. Ka-, e, gerek var mı girsin? Çalışmayı yapan ben Emin Teke, kaynak kişimizi tanıtmakla başlıyorum. Kaynak kişimiz isim
Halk Aşığı Emrah Naroğlu.
Emrah Naroğlu, doğum tarihiniz, doğum yeriniz Akyaka, ee, öğrenim durumunuz
bin dokuz yüz kırk dokuz Akyaka Ortaokul mezunuyum.
ortaokul mezunu, tamam. Ee, yaşamınızın büyük bir kısmını burada mı geçirdiniz?
Akyaka'da geçirdim. Genellikle yurt dışı, işte Türkiye'nin şehirleri.
Evet.
Hı hı. Peki şimdi e, sizin aşk genel örneklerinden dinlemek istiyoruz bakalım.
Örnek. Evet, bu ilk çalacağımız Emrah Bey.
Şimdi ben e, aşının ilk açılışı divandı. Bir divan okuyacağım. Meleke divanısı olarak.
Buyurun.
Hey yar hey, hey yar eden senden medet. Şu halkı beyhayalar İmam Üstü'de geldiler, aldandılar, mala mülke hakkı gözden saldılar. Bir zamanlar devam edip hakka şehit oldular. Ele kan töküldü Kerbela'ya, oldu meydan kırmızı aman aman. Ay aman aman ey. Ele kan töküldü ey Kerbela'ya, gel aman eynim, son aman eynim. Oldu meydan kırmızı, oldu meydan kırmızı. İbrahim kırdı putların, özü yanmadı naran, oğlunu bıçak kesmedi, döndü vurdu mermere.
Cebrail koş getirdin İbrahim peygambere. Ölen o sebepten giyinirdi Şah-ı Merdan kırmızı aman aman. Ay aman aman ey. Elə Cebrail koş getirdi aman eynim geden eynim. İsmail Peygamber'in, İsmail Peygamber'in. Evet, peşine bir. Şimdi bu okuduğum Meleke Divanısıydı. Şimdi ise Tecnis okuyacağım, Cigalı Tecnis. Der belə ah yar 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 yaradanım yar ya Mevla Mevla. Elən ala gözün ey məni mecnun eyledin, xumarlanım ey serhoş bakma bir yana. Nənəzlinem bir yana, dara zülfünü bir yana, bir ot saldın ürəyimin başına. Korkuram ki ey bir alışa bir yana. Elən əgər bənd olmazsan ey zülfün teline, leyli leylin, aya qaray qadan mən alım. Aya baş götürəm bu ölkədən bir yana, öldüm bir yana, yandım bir yana. Ey. Elə beçarə şenliğine gelmir kararı, sevdada mı yanar nar kararı. Nənəzliyəm qararı, qahır çəkən qararı, sinəm əvgah yaylasın, səfalansa qaralım. Ay sabırsız gönlümün ey gəlmir qararın, a leyli leylin, aya qaray qadan mən alım. Elə kərəm qılıb ey qədəm basma bir yana, leyli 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 bir yana. Ey. Bu cıralı teciz.
Peki kendinize ait bir türküyü söyler misiniz?
Bu makamda tecnistir. Tecnis dersleri. Karaşı.
Karaçı.
Kapıyı. O şeyler kalırsan Osman. O şeyler kalır. Aya der belə sayyad olub ey bu alemi gəlmi yanaranı yaylanın ey dağda bilmez. Halal mayan ey halal var devleti yağı talan etse dağı da bilmez ay aman aman ey. Elə halal mayan ay aman ay leyla leyli geden ay leyla leyla leyli var devleti yağı talan etse dağı da bilmez. Aya der belə nəmərdinə ney yemək olmaz xaracını, aşı tabib ey dərdə bulmaz əlacı. Elə qurbanı derey doyurmun həracı. Ay mənim əzizim, ay bir tikəy bilməyən dağı da bilməz. Ay aman aman ey. Ay qurbanı derey doyurmun həracı neylim, bir tikəy bilməyən dağı da bilməz. Ay aman aman ey. Evet, şimdi kendi eserimi okuyacağım. Bu da Karaçıydı. Biz Karaçı deyirik. Sen Karaca dedin herhalde.
Karaçı, Karaçı.
Bir seyyah makamında kendi eserimi okuyayım. Yaramın aman.